İpleri çekiyorlar, ondan sonra da diğer tarafa geçecekler ya.
Yani tehlikeli olan yer biri zaten burası.
Amasya Erzincan Karayolu Yenice mevki dediğimiz yerde bu ne yazık ki set kayaların ve yüksek kayaların oluşumu var. İşte bunlar zaman zaman karayollarına düşerek ederek tehlikeli anlar yaşatıyor. Hatta kazalara dahi. Karadeniz bölgesinde zaman zaman bu şekilde kayaların uçtuğu ettiği görülüyor. Onun için bu arkadaşların da bunları gayet güzel yetişik bir şekilde yapmaları her zaman bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. En azından vatandaşın malına zarar vermemek kaydıyla bu şekilde önleniyor. Karayollarına, Ulaştırma Bakanlığı'na da ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Bu yolumuz bizim Amasya'dan ta İran kapıya kadar bağlı olan bir yolumuz. Onun için bu yol çok yoğun olduğu, hatta hatta çok ağırlıklı tırların geçtiği, yani ticari çalışmamız olan bir İran'la ilişkilerimiz olduğundan bu yol tabii ki çok ciddi alınması gereken, tenha bir yol değil, sürekli akan bir yol olduğunu kabul etmek lazım diyorum. Yağışların yağmasıyla, tabii ki havaların ısınmasıyla taşlarda bir gevşeme etme oluyor. Dağcı arkadaşlara herkesin yapamayacağı bir iş gibi bu. Yani deneyim isteyen, güç isteyen, cesaret isteyen, ben kendilerine yürekten teşekkür ediyorum.